GeForce'a çıkmaya çalışacağım şimdi.
No! No!
Saat.
No! No! Amına koy.
Oradan atlayacağım.
Ha.
Sıra sıra ilk hangisi ben atlayayım mı?
Ha! Arkadaşlar bütün speedruncılar <laughs> ya orospu çocuğu ama ya.
<laughs>
Senin yaptığın orospu çocukluğu. <coughs>
Sedat senin için. Sadat senin için.
Sedat sana ya.
Bence öyle yapalım. Senin yine gözün kapalı olsun. Yine Kordi'nin ağzını bantlayalım.
Ha! Bir dakika dur tamam. Bir dakika. Kanka dikkatim dağıldı ya.
<laughs> Nasıl sen nasıl düştün?
Fulya, Besko.
Benim abi.
Ha! Ah! Oh!
Ben
Amına koyayım.
Ha, metre farkı.
Amına koyayım.
Problem yok reisim. Bu arada abla orada sana da hak veriyorum. Orada ben de çok zorlanıyorum. Onu yapamıyorum yani orayı ben de.
Artık çık şu topun üzerine sikerim seni. Affedersiniz. Çok içten sövdüm de bir an çok ayıp etmiş.
Evde.
Oğlum klimalarım bozuldu. Her şey bozuldu. Mesela şu an götümü çok sıkıyorum.
Pandemi gibi ya.
Götümü çok sıkıyorum. Amına koyayım ama ya. Bu ne ya? Bir kendine gel Tuğkan. Buradan düşemezsin böyle zırt pırt. Bak şimdi tek atıyorum. Tek atıyorum. Abi bu ne? Bu nedir? Bak şimdi tek atıyorum. Tek atıyorum. Ya.
Video money.
Ya bu saçma bir şey arkadaşlar. Bu normal mi ya?
Erken döndürüyorsun abi, erken döndür.
30 saat oynadık oğlum bu oyunu. Hiçbir zaman bunu yaşamadım. 3 defadır arka arkaya. Vuracağım ejderhanın taşaklarına şimdi ha. Taşaklarına şimdi ha.
Mert'cim.
Vallahi özür dilerim abla.
Mert'cim.
Ha!
Çim.
Ha!
Kolay değil, kolay değil.
Ha! Hiç kolay değil bu.
Trambolinde.
Hı hı.
Hey! Hey! Oh! Size ya.
Ha! Tam yok bir şey kısaymış.
Tuğkan abi alt tab atsa, Fulya abla zaten Tuğkan abi yayın açsa 3 gün sonra 3 güne Fulya abla oraya yetişir.
Abi sikerim ha. Abi girme şuraya. Bak başka delik bak. Amına bak. Amına koy. Oçe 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 oçe. Guru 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 guru. Guru. Bir baga gireceğiz gibi ha Mert.
Oh.
Bir baga gireceğiz gibi. Aman.
Düşmeyiz, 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 burayı, düşmeyiz, düşmeyiz, burayı.
Ay burası da gıcıktı be. Yani kolay ama gıcık. Ben bu psikolojiyle oynayamayabilirim. Oynayamayabilirim. Yani kolay ama sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir şey yok. Oh. Bebeğim.
Oh.
Oh no.
Sikerim ha amına kodumunu.
<laughs>
Kayıyor karakter ya. <gasps> Ya.
Yapma, yapma.
Hayır. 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 Ölmek istemiyorum. Hayır. Ya.
Ebesinin. Ay çok heyecanlandım ya.
Yanlış yere geldim.
Aa! Ay çok heyecanlandım ya. Yok bir şey, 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 yok bir şey kanka.
Değil mi?
Yok bir şey, yok bir şey. Ananın!
Ne olacak?
Amına kodumunun.
Kafa bug'ı, vallahi kafa bug'ı ya.
Ooo, cekoro moro, siki siki.
Kafa bug'ı, vallahi kafa bug'ı ya.
Ooo, cekoro moro, siki siki.
Bunlarla uğraşırım ya.
Dur şu boku poşete koyayım.
<laughs>
Kimsin lan sen? Deli ettin bizi amına koyayım ya.
Hayırdır lan?
Kodsun lan sen, kod. Amına kodum kodu.
Hayır. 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 Bunlarla uğraşırım ya.
Dur şu boku poşete koyayım.
<laughs>
Ananın ki senin göttünün.
Ne oldu?
Ya abi vallahi kıracağım ya.
Hayır. Hayır.
Vallahi kıracağım ya.
Hayır.
Ya bu hayvanlar ikinci ön yargım ya. Of of ya. Of of of. Amına koyayım bu ya. Ya arkadaşlar vallahi bak senkron gidince olmuyor ya. Düşene kadar oynayacağım bu arada.
Kanka ben ejderhaya düşeceğim ben de.
Oynayacağım onu.
Kanka çıktık 3 saat çıktık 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 en aşağı düştük. Vallahi düştük. <laughs> Harbi en aşağı düştük.
Yapma! Ya şuraya niye gitmiyorsun? Git! Git ya! Git ya! Gitmiyorsun. Git! Git ya! Git! Git ya! <laughs> Daha en hızlı şekilde.
Hani oha Sony'ye kadar düştün mü?
Düştüm ya. Amına. <laughs>
Oraya gidemiyorum. Ne yapıyorsun? Öleceğiz.
<laughs>
Oraya gidemiyorum. Çok yanlış bir şey yaptı, anladın mı? Direkt küfür etmen gerekiyor ya. Nasıl bir küfür?
Mede wo maame twa sene.
Anasına sövdü herhalde.
<laughs>
Neye sövdün şu an?
Neye sevdin?
Ya, ananı sikeyim işte.
<laughs>
<laughs>
Ulan çocuk yemin ediyorum bozdu ya. <laughs> Burada bozdu. Bozduk adamı ya.
Abi ben etmedim. Öğretme amaçlı.
Evet
Söyledim
Evet.
doğru.
sadece.
Doğru.
Medium kasede.
Bir daha söyle bakayım, bir öğrenelim tam.
Mede wo maame twa sene.
Medya masını kasene sıçayım gibi bir şey herhalde.
<laughs>
Medium kasemi. Tam atlarken medium kasemedi.
Geliyorum hemen.
<laughs>
<laughs> Medya mı kaseme? Amına koyayım, niye yapamıyorum burayı? Medya mı kaseme? Telaffuzu yanlış söylüyorsak söyle ama bak dur bir rahatlayayım şurada.
Abi şöyle anlatayım. Midi söyle abi.
Bir daha söyle pardon. Ha, söyle bakayım.
Midi wo maame wo maame işte annen.
Medi Umame Umame estannen.
Wo maame yo işte annen diye anlatayım.
Ha. Dur lan, dur.
Yukarı bak.
Yukarı bak. Ulan ya.
Midi.
Midi wo maame
<laughs> Abi söv söv medium abi.
Medi Umame.
twa sene.
Şansını mı?
Twa sene. Twɛ.
Şahsını. Şahsını.
Ya. Twa sene.